Selamlar, merhabalar. Bildiğiniz üzere dün haftalık gündem sohbet vardı. Orada en sonda bir haber vardı ve ben birazcık böyle makara şekilde bunun parodisini yapmıştım. Parodisi neydi? <laughs> Birazcık değişik bir şey. Parodi de değil aslında, roleplay'ini yapmıştım daha doğrusu, öyle söylemek daha doğru olur. Roleplay'di bu çünkü işte Vince McMahon'ın düşündüğü maç. İşte bilmem ne Fightful'un haberine göre, ki Fightful genelde bu piyasanın şeylerindendir. Yani söz sahibi sitelerinden biridir ve dedikleri şeylerin doğru çıkma oranı genelde yüksek oluyor. Bunu da söyleyeyim. Çünkü arka plandan alıyorlar haberleri. Ama her zaman her şeyin birebir olmayacağı bir dönemdeyiz biliyorsunuz ki ve özellikle şimdi bahsedeceğim bu şuradaki düşünülen olay zaten uzun süreli bir şey olacağı için, hani mesela direkt bu hafta olacak ya da önümüzdeki günlerde olacak bir şey olmadığı için elbette ki revize edilebilir, farklı şekilde düşünülebilir, farklı tarz yapılabilir. Bunu göreceğiz. Haber neydi? Öncelikle hemen size bunu hatırlatayım. Fightful Select'in bildirdiği habere göre <laughs> Vince McMahon şunu düşünüyormuş. WrestleMania 38 main event'i Roman Reigns, Drew McIntyre, Brock Lesnar. Triple threat. Allah Allah. Bir önceki hafta farklı bir haber vardı mesela. Bir önceki haftada şöyle bir şey vardı. Acaba Drew McIntyre işte Brock Lesnar Royal Rumble'da ve o civarlarda bir şekilde geri gelip Drew McIntyre'la feud'e girecek ve bu şekilde geçiş rakibi olarak Drew kullanılacak. Roman Reigns'e karşı WrestleMania'da maç yapacak. Peki ya Drew McIntyre Roman Reigns'in geçiş rakibi olursa Brock Lesnar'a WrestleMania'da ona kadar? Her şeyi geçelim. Ya bu olayların sonunda Drew McIntyre kemer alacaksa? İşte şimdi birazcık fanteziye hazır olun. Çünkü birazcık bunlardan bahsedeceğim. Birkaç farklı maddem var. Bir tanesi ilkinden isterseniz direkt olarak girelim, başlayalım. İlk söylediğim şey neydi? Bu bir önceki haftanın da haberiydi aynı zamanda. Drew McIntyre, Brock Lesnar'ın WrestleMania'ya doğru olan yolculuğunda Roman Reigns'le buluşacağı WrestleMania 38'de kadarki dönemde geçiş rakibi Drew McIntyre olabilir diye bir haber vardı. Şimdi öncelikle Drew McIntyre neden SmackDown'a geçti? Çünkü RAW artık çok kötü durumdaydı ve SmackDown'dan bir şekilde bir şeylerin yapılıp oraya geçirmesi lazımdı. Tamam, elinde senin Roman Reigns ve devam eden bir hikayen var. Bunun dışında bir sürü ismim vardı. Bunları kötü giden Raw'a kaydırıp en azından Raw'ı izlenir şeyler sunabilecek konuma getirdin. Her ne kadar reytingler böyle söylemese de benim için önemli olan ben izlediğim şeyden keyif alıyor muyum? Bu.
Sen keyif alıyor musun? Senin için önemli olan şeyin bu olması lazım. Gidip şey olmasın, böyle küçük hesaplar yapmayın yani. Ratingler işte çok kötüymüş, ay bilmem neymiş. Sen keyif alıyor musun? IMDb'de, IMDb'de ya da hani filmlere bakıyorsunuz mesela. Senin çok sevdiğin bir film, aa 4 mü almış? Tüh be falan. Senin için bir şey değiştiriyor mu bu? Abi insanlar 4 vermiş, dur ben de bu filmi sevmeyeyim o zaman. Bunu diyor musun kendine? Hayır dememen gerekiyor. Asla dememen lazım. Aynı bunun gibi bir şey işte. Ben şu an Raw'dan keyif alıyorum. Her ne kadar son Raw son zamanların en düşük değil, tüm zamanların en düşük 3. Raw olmuş olsa da reytinglerde bana göre güzel şeyler izlettiler valla. Kusura bakmayın. Sonuç olarak Drew McIntyre SmackDown'a kaydırıldı ve SmackDown'da bir şeyler yapılacağı belli. Drew McIntyre'ın çünkü prime zamanı, bu şirketteki prime zamanı maalesef pandemiye denk geldi. Drew McIntyre bir yıldız yapıldı. Drew McIntyre Royal Rumble'da çok yükseltildi. Devamında Brock Lesnar'ı yendi. Kemer sonra işte kemeri bir kere daha falan kazandı. Kemer konusunda Drew McIntyre, kariyer konusunda Drew McIntyre çok şanssız biri. Çünkü maalesef ve maalesef pandemi dönemine denk geldi onun prime zamanı. Bu da insanın birazcık canını sıkmıyor mu? Sıkıyor tabii ki. Beğenen var, beğenmeyen var. Ayrı. SmackDown'da yepyeni bir yol çizilebilir. Ve çizilmek zorunda. Çünkü SmackDown'da başka adam gibi main eventer kalmadı. Ya yeni main eventerlarını yaratman lazım ya da hali hazırda main event kalibrelerinde olabilecek isimlerini tekrardan oraya çıkarman lazım ki Drew McIntyre bir süredir bundan uzak. Bir süredir uzak. Özellikle Bobby Lashley olaylarından sonra uzakta kaldı. Drew McIntyre'ı getirdim buraya, tamam. İlk ihtimalimiz neydi? Lesnar'ın geçiş rakibi mi olacak? Bir kere Lesnar Aralık ayında duyuruldu biliyorsunuz ki seyirciler arasında olacak bilmem ne falan ki zaten Rumble'da olacağı kesin gibi. Bunu Dave Meltzer bile söylüyor biliyorsunuz. Seversiniz sevmezsiniz. Benim de sevmediğim yanları olsa da bu konuda bence doğru ve mantıklı olan şeydir. Brock Lesnar'ın kesinlikle Royal Rumble'da görüneceği. Ama maçta, ama Royal Rumble maçı dışında bir şekilde orada olacak. Ve orada olacak olan bir ya da oralarda başlayacak olan bir olayda Drew McIntyre'la beraber feud'a girip devamında Drew McIntyre'ı ekarte edip geride bırakıp Roman Reigns'le WrestleMania 38'e doğru ki Roman'la Brock Lesnar dışında herhangi bir maç düşünebiliyor musunuz siz main event'te? Ben şu an düşünemiyorum. Çünkü bunun altyapısı yapıldı. Brock Lesnar kovuldu, ceza yedi, yenildi Crown Jewel'da. Hepsini bir bütün olarak düşündüğünüz zaman kesinlikle ama kesinlikle biz WrestleMania 38'de galiba Roman'la Lesnar'ı izleyeceğiz. İşte araya acaba Drew mu girer? Şu an bunun haberleri dönmeye başladı. İlk dediğim şey olabilir. Drew McIntyre bir şekilde geçiş rakibi olarak kullanılabilir ama en azından Drew McIntyre'ı yukarılarda görmüş olursunuz. Bu da kötü bir şey değil bence.
Şampiyon olmayabilir. Göreceğiz. Peki tam tersini düşünelim şimdi. Drew McIntyre Roman Reigns'in geçiş rakibi olabilir mi? Bu biraz daha mümkün gibi geliyor bana. Çünkü zaten hali hazırda Drew McIntyre bir şekilde bu brand'de adım adım bir şeyler yapmaya tekrar başlandı. Onunla ilgili. Ama aşağıdan başladı ama ortalardan başladı. Bir şekilde yükseltebilir misiniz? Evet, yükseltebilirsiniz. Elinizde sizin Drew McIntyre gibi bir güç var ve bu adamı seyirci önünde yükseltmeniz gerekiyor gibi geliyor bana. Siz ne düşünürsünüz bilmem. Roman Reigns'te bir feud çok olası. Özellikle Survivor Series sonrası. Çünkü Big E muhtemelen bir şey zaten olmayacak. Biri Raw'da şampiyon, biri SmackDown'da şampiyon. Ne tarz bir hikaye yapılabilir ki gibi muhabbetler geliyor insanın aklına. Ki zaten sadece şu hikayeler olsun da falan diye diye Survivor Series'i geçiştirecekler. Sonra ondan sonra Day One'a gidecekler falan işte. Asıl Royal Rumble'da zurnanın işte zart dediği nokta, dananın kuyruğunun koptuğu nokta, Enes'in suyunu yudumladığı nokta. Drew McIntyre, Roman Reigns. Olur mu olur. Arada pay-per-view var zaten WrestleMania'ya doğru. Oralarda olur. WrestleMania'da Brock Lesnar geri gelip zaten bir şekilde Roman Drew'la işini bitirir. Lesnar'a doğru gelir. Rumble sonrası. Olur mu olur. Hatta bir öncekinden daha mümkün gibi de olabilir. Çünkü öteki türlü Drew McIntyre ile Brock Lesnar yaparsan o zaman Roman Reigns'e bir daha ekstradan geçiş rakibi gerekli. Ama Brock Lesnar'a zaten bir rakip vermezsen Brock Lesnar'a o zaman zaten belli adam bu part-timer çünkü zaten geliyor gidiyor. Ama Roman'a kesinlikle vermen gerekir öyle olursa. Çünkü Roman boş kalamaz. Roman şampiyon. Ve şampiyon devam edecek gibi duruyor WrestleMania'ya kadar. Orada ne olur bilemem. Dediğim gibi bu daha mantıklı. Üçüncü ihtimalimize değinelim. Olası bir Royal Rumble. Ha, şimdi Roman Reigns şampiyon. Drew McIntyre. 2020'den sonra bir de 2022'yi Royal Rumble mı kazanır acaba ki buraya eklenir bu maça? Ben pek zannetmiyorum. O kişinin Drew McIntyre olduğunu zannetmiyorum. Yani WWE bir kere yaptı bunu ama ikinci defa bu kadar kısa süre içinde Drew McIntyre'a bunu yapacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü Drew McIntyre 2020'deki yükselişinden sonra bom diye indi aşağı. Pandemi döneminde çok kötü indi. Hiç beklenmedik şekilde Bobby Lashley'e yenildi. Ve daha bir sürü şey oldu. Ve bu adam gerçekten kötü noktalara kadar düştü. Şimdi böyle bir adamı hadi ben hop 2 ayda yükselttim, Royal Rumble'ı verdim. İyi işlenirse okey. Ama zannetmiyorum. On the other hand, diğer taraftan baktığımız zaman Brock Lesnar gerçeği var. Brock Lesnar'ın Royal Rumble'ı kazanması sizce Şu ikili bak ki başka biri kazanacak bence. Yine söylüyorum. Bence başka biri kazanacak. Sadece şu an fantezi yapıyoruz. Şu an tamamen kafamızdan teori üretiyoruz. Brock Lesnar'ın kazanması, kazanıp Roman Reigns'e gitmesi çok daha mantıklı. Ama çok basit. Royal Rumble gibi bir olayı Brock Lesnar gelecek de onu kazanacak, Roman'a gidecek diye kullanılması saçma geliyor. Olur mu? Olur bu arada. %100 olur. O kesin olabilecek bir şey yani. %100 olur değil. Hani böyle bir ihtimal var mı? %100 var. Ama bence kesinlikle Royal Rumble'ı böyle bir şey için harcamamaları gerekiyor. Çünkü zaten Brock Lesnar geldiği gibi hiçbir şey olmasına gerek yok. Al geldi yine. Geçenlerde gelmedim işte. Geldiği gibi zaten herife rakip oldu. WrestleMania'da main event'te maç yapmaları için Royal Rumble kazanmasına gerek yok bence Brock Lesnar'ın. O yüzden bu ihtimalde ben hem Drew hem Brock Lesnar için birazcık böyle yok. Arka planda dursun, o kadar da değil diye görüyorum ben. Roman başka bir alması lazım Royal Rumble'ı. Ve artık son ihtimal. Tam olarak şundan bahsedelim şimdi. Triple Threat. Triple Threat'i nasıl yaparsın? Triple Threat'i öyle bir yaparsın ki mesela Royal Rumble'ı Drew McIntyre'e vererek maça katabilirsin. Demin dediğim gibi okey. Onun dışında nasıl yaparsın? Drew McIntyre'e öyle bir hikaye çizersin ki Drew McIntyre tekrar şirkette Survivor Series'den sonra Roman Reigns'in karşısına dikilir ve aylarca orada ona çizeceğin hikayede özellikle Uso'lara karşı falan da dominant şekilde böyle takılacağı bir superhero hikayesinde Drew McIntyre'e güzel yer verip onu yükseltebilirsin. Önünde bak vakit var şu an. Şey için yok. Bu adamı birden yükselttim, Royal Rumble verdim değil. Artık Kasım ayının sonundan itibaren böyle Aralık, işte Ocak oralara doğru oralarda bu adamı yükseltmek için bol bol vaktim var ve bunu yap. Gerekiyorsa SmackDown'daki bir sürü süperstarı yendirt ve yükselişe geçsin. Gerekiyorsa bu adam adam gibi face olarak devam etsin yoluna. Oraya gider mi gider. İnsanlar bunu ister mi peki? Brock Lesnar, Drew McIntyre, Roman Reigns. Şahsen birebir maçtansa ben bu üçlüyü görmeyi isterim. Fightful'dan da çıkan habere göre Vince McMahon bunu düşünüyor. Tabii ben bunun güzelce şeyini yaptım. Roleplay'ini yaptım yani. Vince geliyor böyle. Şunu düşünüyorum. Dur şunu söyleyeyim falan filan. Bu böyle işlemiyor bu işler biliyorsunuz ki. Nasıl olacağını bilemezsin. Bu sadece bir teori. Bu sadece bir öngörü. Ben de şu an aslında bunu yapıyorum. Şu an tamamen hayal kuruyoruz. Ha, bazı hayallerim gerçekleşmedi mi? Çok gerçekleşti. Çok oldu yani. Ya ta zamanında Damien Sandow'un bile bakın bu şirkette bir şey yapacak dediğim zaman Money in the Bank aldıklarını falan gördüm yani. Verdiklerini. Sonra tabii mal oldu.
Her zaman tutmaz her dediğiniz ama bu olabilecek bir şey mi? Bence mantıklı. Böyle bir triple threat maç görebilir miyiz? Bence görebiliriz. Düzgün bir hikayeyle Drew McIntyre'ı buraya yedirebilirsiniz. Zaten Brock Lesnar ile Roman Reigns'in yolu yol. Bu yol yani. WrestleMania'da onlar her türlü gözükecekler. Yani şunu yapmasak bile, nerede o? Bakın şimdi hangisi rastgele? Hayır. Hayır. Evet. Şöyle bir olabilir. Bu zaten olacak olan şey. Bunu yapmaya uğraşıyorlar. Bunun için de Drew'a tekrardan bir hikaye lazım WWE. Bunu yapacaksanız yapın. Ben üçlüyü Triple Threat maçta görmeyi isterim. Peki. Diyelim ki üçlü bir Triple Threat maçta oldular WrestleMania 38'de. Daha önümüzde çok aylar var. Daha çok zaman var önümüzde. 5 ay. Ya tabii al şey desen Mart değil Nisan'da olması lazım. Daha var. Daha 5,5 ayımız falan var. Ama diyelim ki bu oldu. Roman kazanırsa ne olur? Şöyle bak. Roman kemerle gidiyor. Lesnar var, Drew McIntyre var. Şu an hadi bakalım. Keyif. Şu an sallayalım. Roman Reigns kazanırsa ne olur? Efsanevi title reign'i, Universal şampiyonluk serüveni devam eder. Ama ondan sonra olacak? Abi ebeseninki o zaman kim yenecek denir yani. Değil mi? Bu kadar şey oldu. Triple Threat maça da girdi. Kim yenecek o zaman bu adamı diye artık böyle merakla beklersin. Yeni biri gelecek herhalde ki yenecek dersin yani. Push alacak biri gelecek yenecek. Kim olacak? Bron Breakker mı olacak? Gable Steveson mu olacak? Kim olacak? Bir şekilde bir sorgularsın böyle. Lesnar kazanırsa ne olur? Mantıklı bence. Çünkü Roman Reigns'i artık kimse yenemedi yenemedi. Lesnar da güçlü. Crown Jewel'da zaten işte sıkıntılı bir şekilde anca yenildi. Burada yener mi? Yener. İster misin? Brock Lesnar'ı mavi Universal kemeriyle görmeyi ister misin? Ben isterim. Ama başka birisinin olmasını daha çok isterim gibi geliyor bana. Güzel bir maçla, güzel bir hikaye örgüsüyle ki en azından aralarında artık bir hikaye yaptılar. Sıkıntı yok o konuda. Bir şeyler var yani. Her ne kadar artık böyle aylarca ara verip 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 falan olsa da en azından bir şey var aralarında. Yani Roman da böyle yani yenerse, böyle bir maç olursa Lesnar da öyle. Ama gelelim Drew McIntyre'a. Heh. Eğer böyle bir maç olur, Drew McIntyre aradan sıyrılıp Universal şampiyonu olursa hadi bakalım geldik, bay bay. Oo. <laughs> Niye biliyor musunuz? Çünkü resmen Drew McIntyre'ın WWE'deki tepe dönemlerinin ikinci çağı başlar bence. İkinci devri başlar. Drew McIntyre'ı tekrardan şirkette bir tepe adam yaparsınız. Bu bence mevcut SmackDown kadrosunda kesinlikle yapılması gereken bir şey. Elindeki malzeme senin şu an Drew McIntyre ise bunu o adama vermen lazım.
Başka adamın yok senin. Belki Sheamus diyorsun. Jeff Hardy'yi 2 gösteriyorsun falan. Kim var abi başka? Ya yepyeni birilerini çıkartacaksın ya da elinde hali hazırda olan isimleri seyircinin de kabul ettiği isimlerden biri olan Drew McIntyre'a bunu vereceksin. Bunu vermek için de WrestleMania'nın main eventinde şöyle bir maçtan aradan sıyrılması mantıklı geliyor bana. Birebir de çok zor. Şu Roman'ı Drew McIntyre birebir de pek zannetmiyorum alacağını. Çok yükseltmen lazım 2 aylık bir süreçte. 2-2,5 aylık süreçte süper yükseltmen lazım bu adamın. Bir hikayesini yapman lazım. Anca öyle. Üçlü maçta kazanma ihtimali daha yüksek gibi geliyor. Ama unutmayın. Üçlü maçlarda her zaman şampiyonun kaybetme ihtimali tamam, matematiksel olarak daha düşse de aslında pek öyle olmuyor gibi WWE'de sanki. Farkında mısınız bunu? <coughs> Her zaman görmezsiniz bunu. Triple Threat maçta şampiyonun kazandığını çok görmüşsünüzdür. Bakalım böyle ne olur. Yani genel olarak buydu arkadaşlar. Haberimiz aynen şuydu, tekrarlıyorum. Fightful'un bildirdiği habere göre Vince McMahon böyle bir şey planlıyor olabilir. WrestleMania 38 main eventi Roman Reigns, Brock Lesnar, Drew McIntyre. Ki Drew McIntyre şu an elindeki belki de main event kalibrelerinde olabilecek SmackDown'un Roman'dan sonra ikinci isim, anca birilerini yeni koyman lazım oraya. Halihazırda Drew McIntyre varsa bunu devam ettirmen gerekiyor. Bakalım WrestleMania 38'de üçünü görecek miyiz? Güzel tatlı bir konu oldu yine. Ben keyif aldım böyle bir sohbet içerikli bir videodan. Umarım siz de keyif almışsınızdır ve bütün kafanızda bununla ilgili oluşacak hikayeler, senaryolar, muhabbetler, teoriler hepsini yorum olarak bekliyorum aşağı. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle. Bay bay.